Kedi Çocuk, Baykuş Kız, Kertenkele.
Neredesin? Arkadaşlar parkta kimse kalmadı. Ben kimi ilaçlayacağım? Ben kimi zehirleyeceğim? Neredesiniz?
Romeo.
Aha! Seni küçük çocuk.
<gasps> Whisper! Emma! Seni çok özledim. Evet. Hadi gel oyun oynayalım. Ne oynayalım? Topum var. Hadi oynayalım. Aa! Hey, şunu açacağım. Wait, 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 wait. Evet. <laughs> Çok hızlı. Ben de buzda kayalım mı? Olur. Wee. Yay! Buzda kayıyorum. Woohoo! <laughs> Çok eğlenceli. Tamam yaşa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beni burada bulamaz. 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağ sol sağ saklamaya eve. Bakalım nerede? Şurada mı? Hayır. Şuraya bakayım. Yok burada. Aa, Emma! Minnie Mouse! Aa, baktım ki burada oynuyorsun. Evet. Arkadaşım da geldi. Arkadaşın kim? Rainbow Ruby. <gasps> Rainbow Ruby, seni çok özledim. Ben de. Aa, ne oynuyorsun? Saklambaç.
Oo, park çocuklarla dolu bu saatte. Sihirli formülümü getirmenin tam zamanı. Bütün sene uğraşılarımın sonucunu alacağım ve bu çocukları canavara dönüştüreceğim. Pijamaskeliler görsünler şehri kimin ele geçirdiğini. Ha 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 ha. Burada beni görmezler. İşte geldim. Oynayın siz çocuklar, oynayın.
Oo, köpük partisi.
Aa. <laughs> Çok eğlenceli. Aa, çocuklar benim annem çağırıyor herhalde, gidip bakmalıyım. Sonra gelirim gene. Bay bay çocuklar. Bay bay. Bay bay. Yay, köpük partisi.
Harika.
Yay! Yay, çok güzel.
Bana da köpük bırakın.
Geliyor gibi gördüm bir tane. <laughs>
Wow, çok güzel. Patlatacağım. Hoppa.
Yakalıyordum. Buradan bir tane gidiyor çok yukarı. Yay, yakaladım.
Huu, harika.
Düşün. Evet.
Huu. Aa, arkadaşlar benim karnım ağrıyor.
Ay benim de.
Aa,
Aa. Ay.
aa, bana bir şeyler oluyor.
Ha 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 ha, planım tıkır tıkır işliyor.
Aa, karnım ağrıyor.
Çok çok.
Ho ho ho, işte böyle çocuklar. Şimdi gidin ve şehri alt üst edin. Pijamaskelileri meşgul edin. Ben de şehri ele geçireyim.
Geldim çocuklar. <gasps> Parkı yıkan unicornlar mı? Arkadaşlarıma ne yaptınız? Bırak beni. Aa! Saklandım. Burada beni bulamayacaklar. <gasps> Arkadaşlarımın tişörtü burada. Bir şey ben size söyleyeyim bence. Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele.
Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz?
Evet, birisi yardım istiyor herhalde.
Bu Rainbow Ruby'nin sesine benziyor.
Olabilir.
Ne oldu Rainbow Ruby?
Ay bilmiyorum. Ben arkadaşlarımla oynuyordum. Sonra da işte kaybolmuşlar, bulamıyorum. Orada da işte unicornlar vardı 3 tane. Sonra da parkı yıkmışlardı.
Aa, öyle mi?
Evet.
Arkadaşlar Romeo'nun uzun zamandır sesi çıkmıyor. O yapmış olabilir mi?
Olabilir, ben bilmiyorum.
Dünyada unicornların ne işi var acaba?
Evet. Belki kesinlikle Romeo'dur bence.
Böyle gizemli yaratıklar varsa Romeo'dan şüphelenebiliriz.
Biz balonlarla oynuyorduk. Sonra da ben annem çağırdı. Ben ona gittim. Sonra bir baktım, bulamadım onları. Unicornları buldum.
Sen oradayken en son balonlarla mı oynanıyordu?
Evet.
Arkadaşlar hemen gidip bu farklı yaratıklara bakıp daha sonra da Romeo'nun laboratuvarına bakalım.
Olur. Hadi gidelim.
Haydi gidelim.
Ah!
Oo arkadaşlar garip seslerin kaynağı demek ki burada. Oo, çok büyük canlılara benziyorlar.
Oo, şuna bak. Aa, aa, çok tehlikeliler. Her yeri kırıyorlar. Baykuş kız, planımızı biliyorsun. Sen Romeo'nun laboratuvarına git. Biz de burada bu unicornları oyalamaya çalışalım.
Tamam. Ama
Formülü bulursan bize haber ver.
tamam. Ben gidiyorum. Bay bay.
Tamam, kendine dikkat et.
Tamam. Biz ne yapacağız kertenkele?
Buradan çıkmamalarını sağlamalıyız. Şehre çıkarlarsa tehlikeli olur.
Tamam, onları oyalayalım, gel. Burada işlem tamam. Çok iyi.
Evet kedi çocuk, burada biraz oyalanırlar bunlar.
Evet.
Baykuş kız da hemen gelse bu canavarlar çıkmadan. Oo! Oo, düştüm kedi çocuk. Aa! Kemiklerim.
Geliyorum.
Aa!
Hıya. Hıya.
Aa, baykuş kız.
Dur burada. Tamam. Geliyorum kedi çocuk. Kertenkele uçayım. Geç mi kaldım acaba? Hemen hızlıca gitmeliyim. İyi misin kertenkele?
Ay hayır, kemiklerimi kırdı bu canavar.
Geldim. Geç mi kaldım?
Ay tam zamanında geldim baykuş kız. Baş edemiyoruz bunlarla.
Aa, kertenkele neden yatıyor?
Ay bizi boş ver baykuş kız. Görmüyor musun? Bu canavarlar durmuyor. Formülü getirdin mi?
Getirdim.
Ay çabuk çabuk hemen hazırlayalım.
Tamam. Ben sıkıyorum. Ben de.
Arkadaşlar bu formül hemen etkili olur herhalde, değil mi?
Bence de.
Romeo bu defa iyi çalışmış. Hala değişmediler. Bu formül işe yaramalı.
Evet, Romeo çok iyi çalışmış bunda.
Bir kımıldamaları var, görüyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlarım mı?
Ay evet, onlarmış. Hadi gidelim kaldıralım.
Evet. Bize ne oldu?
İyisiniz, önemli olan o.
Anlatabilir misiniz? Ben anlatayım. Siz unicorn'a döndünüz, şehri yıkıyordunuz.
Şehri mi yıkıyorduk?
Evet.
Ay özür dileriz. Annem çok merak etmiştir.
Benim de, benim de.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup
Like atmayı unutmayın.
bildirimleri açın lütfen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videomuzu kaçırmayın.
Bay bay.
Neredesin? Arkadaşlar parkta kimse kalmadı. Ben kimi ilaçlayacağım? Ben kimi zehirleyeceğim? Neredesiniz?
Romeo.
Aha! Seni küçük çocuk.